Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'i olduğu gibi kabul ettim. Türk eğlence dünyasını sarsan, dikkatleri doğrudan Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in üzerine çeken bir itiraf. Bu şok edici açıklama, resmi bir röportajda veya bir basın toplantısında değil. Arkadaşlarıyla birlikte yediği samimi bir akşam yemeğinde, orada bulunanlardan birinin bu çarpıcı haberi basınla paylaşmadan edememesiyle ortaya çıktı. Peki Barış'ı bu kadar yoğun ve duygusal bir şeyi dile getirmeye iten şey neydi? Peki, birini her haliyle kabul etmek gerçekten ne anlama geliyor? Ünlü bir televizyon programına katılarak tanınan çiftin ilişkisi inişli çıkışlı, dedikodulu ve adeta bir pembe diziden fırlamış gibi görünen anlarla dolu. Ancak bu sefer hikaye beklenmedik bir hal aldı. Görgü tanıklarının ifadesine göre Barış, Yağmur'a alışılmadık bir şefkatle baktıktan sonra artık herkesin dilinde olan şu sözleri söyledi: "Ben Yağmur'u onu halimle kabul ettim. Onu değiştirmeye çalışmadım. Sadece onu sevdim, olduğu gibi. Yağmur'u olduğu gibi kabul ettim. Onu değiştirmeye çalışmadım. Onu olduğu gibi sevdim." Bu basit görünen jest, özellikle karmaşık ilişkiler yaşamış, sevginin çoğu zaman diğerini değiştirme ihtiyacıyla karıştırıldığı orta yaşlı kadınlar arasında yankı buldu. Barış'ın söylediği sadece bir aşk ilanı değil, ilişkilerde derin bir kabulün manifestosu gibi görünüyor. Sosyal medyada ise yorumlar hemen yağdı. "Keşke hepimizi böyle kabul eden birileri olsa," diye yazdı bir kullanıcı. Bir diğeri ise, "Bu sadece aşk değil, duygusal olgunluktur," yorumunu yaptı. O arada Yağmur Yüksel de sessiz kalmadı. Kişisel hesabına yüklediği kısa videoda ise utangaç bir gülümsemeyle yanıt verdi: "Barış'ın söylediği gerçek. O beni gerçekten tanıyor ve seviyorum. Ve bu her şeyden değerli. Barış'ın söyledikleri doğru. Beni gerçekten tanıyor ve seviyor. Bu da her şeyden daha değerli." Bu olayı daha da ilgi çekici kılan şey ise zamanlaması. Yakınlarının ifadesine göre çift, ufak bir kriz geçiriyordu. Gelecekle ilgili bir tartışma, nerede yaşanacağı konusundaki görüş ayrılıkları ve aile içi bazı sürtüşmeler gerginliğe yol açmıştı. Ancak bu cümle birçok kişi tarafından duygusal bir yeniden yapılanmaya yönelik samimi bir girişim Birçok kişinin çoktan bittiğini düşündüğü bir ilişkinin uzlaştırılması ve pekiştirilmesi yönünde bir adım olarak görüldü. Ayrıca yakın kaynaklar, Barış'ın son haftalarda çok fazla içe kapanık davrandığını iddia ediyor. İlişkiler ve bilinçli aşk üzerine kitaplar okurken görüldü, bu. Sadece bir çift olarak değil, bir birey olarak da gelişmeye yönelik açık bir niyeti olduğunu gösteriyordu. O halde bu söz basit bir romantik jest değil, kişisel bir sürecin sonucudur. Son olarak bir yardım etkinliğinde yaptıkları açıklamada, vücut dilleri her şeyi anlatıyordu. Birbirine kenetlenmiş eller, anlamlı bakışlar ve binlerce kelimeden daha fazlasını söyleyen bir sessizlik. Gaze.